<laughs> Kutu oyunların geldi. <laughs> Hepsi beğendiğin, istediğin kutu oyunları.
Bak. Bak.
<laughs> Evet, yattın. <laughs> Önce hangisini açacaksın?
Bu.
Onu mu? Hadi bakalım. Babası yardım et. Buradan ne olduğunu görebiliyorum onun. Hippolar.
Hippola.
Evet.
Bunu yırtalım.
Görünüşte güzel bir kutu oyunuydu. Bakalım oynayınca biz zevk alacak mıyız?
Yapabilirim.
Çok zor açılıyor. Çok iyi paketlemişler. Kutusu zarar görmesin diye çok iyi paketlemişler.
Anne bak buraya ne yapmışlar?
Bizim adresimiz yazıyor orada.
Bizim mi?
Evet.
Benim de adresim yazıyor mu?
Senin adresin neresi?
Bu.
Bizim evimiz senin adresin. Bu ev bizim evimiz değil mi?
Hı hı.
Biz nerede oturuyoruz?
Çanakkale.
Çanakkale değil.
Rize.
Neresi?
Rize.
Evet, Vize.
Biz burada Türkiye'de.
Evet, burası Türkiye. Türkiye.
Almanya.
Almanya <laughs> bizim ülkemiz değil. Almanya'da kim oturuyor?
Dayı.
Hangi dayı?
Destek dayı.
<laughs> Ayhan dayıyla Hacı dayı.
Erdoğan dayı, dayı.
Can, Elif teyze nerede oturuyor?
Ee, Çanakkale.
İngiltere'de. Ve kutumuz açıldı. Ülke muhabbetleri yaparken kutumuz açıldı, paketin açıldı.
Bunu
Bakalım. Evet, şimdi bu kutuya geçti hemen Can.
bu.
Katamino aile kutu oyunumuz.
Katamina.
Burada bir de ne var?
Ahtapot. Böyle.
Evet, Can bu ahtapotu çok merak ediyordu. Çıkart bu ahtapotu da.
İzlemiştim dün akşam.
Dün akşam değil, daha önceki bir
Ben çıkart oradan.
Akşam izlemiştim.
akşam. Evet, videosunu izlemişti Can bu neşeli ahtapotun. Çok beğenmişti. Anneciğim bana bu kutu oyununu alır mısın dedi. Biz de ne dedik?
Arabiliriz.
Alabiliriz dedik, evet.
Açalım bunları da.
Hı.
Onu da açıyoruz. Şimdi diğer kutum. Ay, iyi yaşa, sağlıklı yaşa. <laughs> Dur, peçete getireceğim, bekle. Evet canım, burnunu temizledikten sonra kutu açılışımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım burada ne varmış? Wow, ne o?
Unicorn. Unicorn.
Unicorn. <laughs> Hoppa.
Kızlar yapar bunu.
Hayır, erkekler de yapar onu. Bakalım bunda ne var şimdi? Bunda hangi kutu oyunu var? Wow! Three Little Three Little Pigs gelmiş. Aa, hangi kutu oyunumuz eksik? Hangisi eksik?
Hangisi?
Dinozorlar gelmemiş. İnanmıyorum. <laughs> Dinozorlar gelmemiş.
Olsun gel ararız gel.
Olsun, aldık ama daha vermemişler onu. Kargocu daha getirmemiş, yolda demek ki o. Olsun, belki yarın gelir ya da yarından sonra gelir o. Değil mi? Şimdi kaç tane kutu oyunumuz gelmiş bizim?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş kutu oyunu gelmiş. Hangi kutu oyunu bunlar? Bize anlatır mısın?
Artık oyuncunu koma oyunu. Bu.
Katamino aile.
Katamının anne. Po, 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 oink, oink.
Oink oink yani.
Domuz.
Domuzcuklar.
Domuzcuklar. Hipopotamlar.
Evet. Arkadaşlar bakın.
Bunu açalım.
İlk baş onu mu açalım?
Anneciğim, babacığım, teşekkür ederim bunları yaptığınız için.
Güle güle oyna bir tanem.
Ne oynayalım?
Ya Can. <laughs> Çok mu sevdin? <laughs> Can o kadar çok sevdi ki bütün kutu oyunlarını öptü. Ben de seni öpebilir miyim? <laughs> Efendim.
Bak.
Oh, oh yatak yaptı kendine. Oh, oyun kutularıyla yatak. Rahat mı?
Hı hı.
<laughs>
Arkadaşlar hangi oyunu oynayayım?
Arkadaşlar sizce biz önce hangi oyunu oynayalım ve hangi oynadığımız oyunla video çekelim?
Bunu.
Siz hangi oyunu daha çok merak ediyorsunuz? Yorumlarda bize yazın, olur mu?
Bunu.
Aslında sana şimdi ben bir soru soracağım ama sorunun cevabı şu an net bir şekilde belli oluyor ama soruyorum.
Bunu diyor.
Önce hangi kutu oyununu oynamak istersin?
Bu.
<laughs> Aa, çok şaşırdım. Onu mu oynamak istiyorsun?
Beklemiyordum.
Anne böyle bize dokununca gülüyor.
<laughs> Gülüyor mu? Hadi o zaman tamam. Önce Neşeli Ahtapot kutu oyununu açıyorum.
Hadi oraya. Ben açayım. Zor.
Baba önce bir bıçakla orayı açsın. Ah, açtı Can bak.
Kur.
Aferin sana. <laughs>
Benim gösterime bak.
Pazuların burada senin.
He.
Gel göstereyim, pazuların burada, burada. Burası dirsek, pazu burası.
Wow.
Göster bakayım pazularını bir daha. Of, çok yemek yedi Can. Pazuları of çok güçlendi.
Ve kutumuz açıldı.
Burada açma yeri.
Şöyle.
Burada.
Evet, aferin sana. Açma yerlerini artık öğrendi kutuların.
Ben bebekten öğrenmemiştim.
Evet, artık Can büyüdüğü için, her geçen gün daha da büyüdüğü için çoğu şeyi biliyor değil mi?
Acaba ne çıkıyor?
Acaba ne çıkıyor? Çok heyecanlıyım.
Ha.
Aa, aa, bakayım. Wow, onlar ne öyle? İnanmıyorum.
Bak.
Aa, kafası çıktı.
<laughs>
<laughs> Bakayım kafasına. Aa, çok komik.
Bak. Bak.
<laughs> Babası bak.
Baba.
Evet, çok tatlı.
Ne kafası o ya?
Ahtapot kafası.
<laughs> Ama bağdaş kur.
Burada yengeçlerimiz var.
Ayaklarını düzelt. Bakayım yengeçlerimize. <gasps> Oğlum bakayım bakayım. Oo, burada ahtapotun kolları da var Can. Ahtapotun kaç tane kolu var?
Ee, sekiz tane.
Evet, sekiz tane. Çocuklar, ahtapotların sekiz tane kolu var. Hmm. Takabildin mi?
<laughs>
Oo, dönüyor, harika.
Tamam.
Tam takılmamış o.
Böyle, böyle dokununca bize gülüyor.
Gülüyor mu? Nasıl gülüyor? Öyle mi gülüyor? Ses çıkarmıyor mu?
Ses çıkarıyor.
Hı? Ay, nasıl? <laughs> Bakayım. Takıldı mı kafası?
Böyle basınca duruyor.
Hmm. Pil var mı acaba?
Bir bakayım.
Galiba yok. Bakalım.
Aa, pil yok galiba.
Oraya çıktı.
Dur bakalım. Şimdi baba açsın orayı.
Kafa.
Tornavidayla. Bakabilir miyim ben de?
Bak.
Gel sen bunu aç. Bakalım açabilecek misin?
Açayım.
Oy, çok mu zor açması acaba onu? Oy oy, çok zorlandı.
Açamadım.
Can'ın güçlü pazuları bunu açmaya yetmedi. Babası şunu açar mısın? Hı. Dök bakalım. Ay.
Yengeç.
Ay, bakayım şu yengeçlere ben bir ya. Bakayım bakayım. Ay, çok tatlısınız yengeçler. Can, yengeçler nasıl yürüyor?
Böyle.
Nasıl?
Kıp kıp.
Ay, <laughs> yan yan değil mi?
Böyle.
<laughs> Bir sürü yengecimiz var. Şimdi bakalım bunu açıyoruz.
Açamadım.
İçinden bakalım pil çıkacak mı? Çok heyecanlıyım.
Nasıl?
Bakalım pil. No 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 no. Pilsizmiş ya bu. Bize pil lazım, kalın pil. Keşke bunun içine pil koysunlar.
Bak yıldız.
Evet. Buradan oyuncakçılara sesleniyoruz. Lütfen oyuncakların içine pil koyup da gönderin. <laughs>
Bak ya sarabileceğim.
Bakayım. Aa, çok güzel. Evet, pillerimiz de geldiğine göre. Hep ince pil mi almışız biz ya?
Bayağı bir ince biraz
Bayağı bir de kalın pil almalıyız.
Stok yaptık.
Bak.
<laughs> Can'ın kollarına bakın. Can ahtapot oldu.
<laughs>
<laughs> Ahtapot Can.
Bak.
<laughs> Oo, değişik bir şey oldun sen.
Ne?
<laughs> Mikrop gibi oldun. Pil takıyor şimdi babamız.
Bak nasıl yürüyeceğim.
Nasıl gülecek? <laughs> Evet, ahtapotumuzun pillerini taktık.
Bak.
Şimdi çalıştıracak Can onu. Evet, çalıştı. Şimdi ahtapotumuzun neyi eksik?
Niye? Bunları
Ne onlar?
kolları.
Kollarını takacağız. Önce bacaklarını düzelt bakalım. Ay! Aa, nasıl gülüyor ya? <laughs> Nasıl güldü ya? Dur onu durduralım, kollarını takalım şimdi, tamam mı? Sen de bacaklarını düzelt bakalım Can Bey. Can Bey. Can Bey. Cancım. Bacaklarını düzelt.
Sen düzeltir misin?
Bacaklarını düzelteceksin.
Bak cımbız.
Evet cımbız, aferin.
Sana göre cımbız yok burada.
Yok mu bana göre? Paylaşır mısın onu benimle?
Evet, o benim.
Tamam, birlikte oynayacağız ama, tamam mı? Bak baba şimdi takıyor. Bakalım nasıl olacak?
Bak, senin kalemini alacağım.
Kameramı alma benim. Kameramı alma. <laughs> Kameramı cımbızlama.
Adım.
<laughs> Hadi kollarını takalım ahtapotun, hadi. Ay. Hadi bakalım, bak baba uğraşıyor. Kolları o kadar zor takılıyor ki yengecin. Bayağı güç gerektirdi. <laughs> Aklınızda olsun, çok zor takılıyor. Burada bakın daireler daireye, yıldızlar yıldıza gelecek şekilde kollar takıldı.
Çalıştıralım mı?
Yengeçleri de yerleştirin. Cancım bacaklarını düzelt.
Ne?
Bacaklarını düzelt. Kendi bacaklarını oğlum.
Kendi, kendi bacaklarını.
Kendi bacaklarını düzelt. <laughs> Aferin. Evet, yengeçlerimizi de koyalım. Evet, böyle yengeçlerimizi. <laughs> Hintliler gibi Can alnına bir şey yapıştırdı.
Bu yapıştırdım bunu.
Ne o? Nereden çıktı o, bakabilir miyim?
Bunun kutusunu aç.
Hmm, karton parçası. Evet, şimdi yengeçlerimizi buraya koyacağız. Ben yengeçleri koyamıyorum daha. Daha koymayı başaramadım. Almayı nasıl başaracağım acaba?
Baba, böyle koyuyoruz. Böyle mi?
Evet.
Hı hı. Böyle şöyle.
Hmm.
Böyle.
Yengeçlerimizin hepsini diziyoruz.
Merhaba kırmızı yengeç. Hop, seni koydum
Böyle mi?
Evet evet doğru.
yuvana. Turuncu
Hı hı
Böyle mi?
yengeç sen de geç bakalım.
hı.
Mavi yengeç senin de yerin burası olsun. Sen nesin kırmızı?
Böyle mi?
Evet evet doğru.
Evet bebeğim, aferin sana. Çok güzel koyuyorsun Cancım yengeçleri yuvasına.
Böyle mi?
Evet.
Evet. Başka nerede kaldı yuva boşlukları?
Bir
Bak şurada iki tane boşluk var. Hı. Bir yengeci oraya, turuncu yengeci de diğer yuvaya koy bakalım.
baba böyle mi?
Hı hı.
Böyle mi bakacağım?
Evet tam oldu.
Bu yengeci de koy.
Tamam.
Şimdi oyun başlasın.
Açalım aç.
Açamam.
Başlasın.
Açamam onda.
Başladı. <laughs>
Açamam onda.
Hadi bakalım. Vay, başardın Can. Aa, nasıl değmedi ahtapotun kolları sana? Bak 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 bak. Bak bak bak.
Neden bu?
Değişik taktikler yapıyorsun Can. Güldü sana, güldü ahtapot. Güldürme ahtapotu kendine. Evet aldın, aferin.
Gülmezseye demez.
Hı?
Gülmezse.
Gülmezse bir şey olmaz canım ama güldürme, al yengeçlerin hepsini. <laughs> Ya çok komik gülüyor bu.
Yengeçe geldim.
<laughs> Yengece bak, yengece. Bak bak bak, suratına bakın şunun, suratına bakın. <laughs> Çok komik ya. Hadi bakalım Can, alabilecek misin? Aa, alamadım.
Bak yapacağım artık bütün kollarını.
Ne yapacaksın? Aa, canı acır ahtapotun. Bir kere de ben deneyebilir miyim, alabilir miyim diye.
Ee,
Bakayım alabilecek miyim ben?
alamazsın bence.
Bence bir deneyeyim ya. Bak sen de alamadın, güldü ahtapot sana. Hadi bir kere de ben denemek istiyorum. Verir misin? Ya bir kere deneyeyim ya. Hadi bir kerecik.
Sen elini alabilirsin.
Ben elimle mi alayım?
Hı hı.
Tamam, ben de elimle alayım o zaman.
Yaşasın.
Sen güldürdün. <laughs> Ahtapotla tokalaştın mı sen?
Ne?
Merhaba mı yaptın? Nasıl yaptın?
Hı. Merhaba.
<laughs> Ahtapot ona merhaba dediğin için çok mutlu oldu. Gülüyor. <laughs> Arkadaşlar bu oyun böyle bir oyunmuş. Bence çok komik, sevimli ve tatlı bir oyun. Can zaten bu oyunu gördüğünden beri istiyor. Gönlü oldu. Biz birazdan bunu ailecek oynayacağız. Kanalımıza abone olmayı, <laughs> videomuzu beğenmeyi.
Ay bu tozu bu tozu. Bak tozu.
Tozlu mu? <laughs> O zaman silelim önce. Unutmayın, olur mu çocuklar?
Hı.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yok mu?
Hı.
Bence de ki kanalıma abone olur musunuz de.
Abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın.